Hangi konulardan çalışmaya başlamam gerekir? Arkadaşlar, öncelikle kolaydan zora doğru, basitten karmaşığa doğru, konudan soru çözümlerine doğru. Şimdi özellikle hemen hemen her dersin müfredatları buna göre ayarlanmıştır. Kolaydan zora doğrudur. Örneğin matematik dersinde, sayısal derslerde her konu birbirleriyle zincirleme bağlantılı olabileceği gibi birbirinden bağımsız konular da olabilir. Özellikle biz en basitten, en kolaydan karmaşığa, zora doğru, konu anlatımlardan soru çözümlerine doğru gittiğimiz takdirde en iyi anladığımız dersi bildiğimiz takdirde bu bize olumlu motivasyon sağlayacak. Bundan sonraki çalışmalarımız için de adeta istekli olmamız, daha iyi anlamamızı sağlayacak. Yani grafiğimiz şu şekilde gittiği takdirde her zaman için konuları daha iyi anlamayı sağlayabiliriz. O yüzden bu formülümüz kolaydan zora, basitten karmaşığa, konudan soruya doğru gitmek her zaman için daha etkili olacaktır.